Sensörlü lamba koyduk ayrıyeten e, şey yapı geldiği zaman onu görsün. Oradan takip edilir. Hem e, sabit kameraları hem e, canlı kameraları onlar da oradan takip edilir. Çocuklar falan hepsi tedirgin oldular. E, orada işte bir gelin nöbet tutuyor, bir oğlan nöbet tutuyor. Televizyon izlemeyi bıraktık. Artık e, kamera izliyoruz televizyonda. Haberleri falan unuttuk. Kim ne yaptı, ne işledi. Kaç gün say bakayım bunu.
Yukarıya çıktı.
Bir canavar gelmiş buraya. Buraları keşfetmiş. Yukarıda bağlı köpekler var. Büyük köpekler. Onların yanına gelememiş. Şimdi şu gördüğümüz kısımda köpeğin olduğu yerde bir tane kaniş köpeğimiz vardı. Süs köpeği. Çocuklar sevsin diye. Bekçilik amaçlı değil de burada hobi amaçlı baktığımız köpek. Onu gece geliyor. E, geçerken köpek havlayınca bize haber vermek için köpeğe geri dönüyor. Ondan sonra köpeği sırtından tutup yakalıyor. Halkasını açtıraraktan boğazında kayışıyla beraber alıp gidiyor köpek. Ondan sonra bekledik. Bir, bir gün gelmedi. İkinci gün bunun yerine küçük bir köpek vardı. Siyah köpek. Onu bağlamıştık. Yine haber versin de. O da süs köpeği. İkinci günde bir gün geçtikten sonra o gün de geliyor. Öbür köpeği alıp boğuyor. Onu götüremiyor artık. Bir de üst tarafta Alman Golden diye bir arkadaşımızın, rahmetli bir arkadaşımızın emaneti bir köpek vardı. Onu da halatından çıkartıyor, zincirle beraber alıp gidiyor. Allah'tan yukarıdaki ahırlarımıza e, oraya girmemiş. E, ona duacıyız. İnşallah. Oralarda büyük köpekler var işte, e, şeylerle, halatlarla gidip geliyor. Herhalde büyük bir ihtimalle öyle şey yapmış. on üç on dört senedir bu işi yapıyorum. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. <clears throat> Hiç ne çevremizde duyduk ne gördük buralarda. Ha, bu dağ köylüklerinde canavar olduğunu duyuyoruz. Ama bizim buralarda hiç görmedik. Hele bizim bir de burası yol kenarı, asfaltın kenarı. Daha böyle bir şeyle hiç karşılaşmadık. Hala on beş yirmi gündür nöbetteyiz.
İşte ahırlara girmesi, işte büyük e, aşağı yukarı yüz elli iki yüz civarında hayvanımız var. Bunlar telef olmasın bari diye gece ahırlarda nöbet tutuyoruz. Yardıma gelenler oluyor, Allah razı olsun. Ee, birkaç arkadaşımız geldi, sen de yoruluyorsun diye bize yardımcı, nöbette yardımcı oldular. Biz onlar nöbet tuttu, biz uyuduk. E, bunu da en azından kovalayalım diye. İşte ses cihazları var, onları kurduk. Bu domuz kaçırtan, e, patlayan tiple çalışan cihazlar var, onları kurduk. O şekilde e, korumaya çalışıyoruz hayvanları. Bizim biz ailecek kaldığımız için çocuklarım köpekleri seviyor diye onları o şekilde besliyorduk. Esas bekçi köpeklerimiz yukarılarda.